Kaan adlı devrimci bir savaşçının ardı ardına gelen devrimlerin üstesinden gelip muzaffer olduğu büyüleyici yolculuğunu keşfedin. Beklentilerin kaderle buluştuğu bir destana dalın ve zorluklara meydan okuyan en iyi dövüşçünün hikayesine tanık olun. Son yıllarda küresel savunma dünyası benzeri görülmemiş bir oyuncunun yükselişine tanık oldu. Türk savaş uçağı Kaan, son teknoloji silahlarla donatılmış hava savaşlarında yeni bir çağın habercisi. Bu olağanüstü uçak, çevikliği, çok yönlülüğü ve düşmanlara karşı oluşturduğu gözle görülür tehdit nedeniyle hızla ün kazandı ve düşman kuvvetlerinin kalplerine korku yerleştirdi. Kaan'ın hikayesi sadece teknoloji harikasından ibaret değil. Bu, Türk savunma sanayisinin daha fazla özerkliğe ulaşma ve yabancı askeri teknolojilere bağımlılığı azaltma yönünde attığı adımların bir kanıtıdır. İbrahim Sadak, YouTube kanalının kurucusu olarak askeri havacılığın gelişimini yakından takip ediyorum ve Kaan Savaş Uçağı'nın büyüleyici yolculuğuna dalmaktan büyük heyecan duyuyorum. Türkiye'nin özellikle beşinci nesil Kaan Savaş Uçağı'nın geliştirilmesinde açıkça görülen ileri askeri teknoloji sıçraması, savunma sanayinde önemli bir dönüm noktasıdır. Proje, Türkiye'nin dış teknoloji kaynaklarına bağımlılığı en aza indirirken, savunma yeteneklerini artırmaya yönelik stratejik değişimine ışık tutuyor. Kaan'ın ayırt edici özelliği, radar kesitini azaltmak ve tartışmalı ortamlarda operasyonel kabiliyetleri artırmak için tasarlanmış gelişmiş gizlilik teknolojisinde yatmaktadır. Beklenen yükseltmeler, daha da gelişmiş gizlilik yetenekleri vaat ederek Kaan'ın küresel hava muharebesinde seçkinler arasındaki yerini sağlamlaştırıyor. Kaan savaş uçağını benzerlerinden ayıran özelliği teknolojik yenilikleri. Jet'in en son gizlilik teknolojisiyle entegrasyonu, düşman radarları tarafından tespit edilmesini önemli ölçüde zorlaştırıyor ve Türkiye'ye önemli bir taktik avantaj sağlıyor. Havadan havaya ve havadan yere görev yapabilen çeşitli silah sistemleriyle donatılan Kaan'ın yeni versiyonlarının gelişmiş silah entegrasyonuna sahip olması, mühimmatın hedeflenmesi ve dağıtımında hassasiyetini artırması bekleniyor. Pilotunu son teknoloji, aviyonik ve sensör sistemleriyle donatan Kaan, üstün durumsal farkındalık sunarak hava üstünlüğünden kara taarruzuna, elektronik harbe kadar geniş bir yelpazedeki görevleri kolaylaştırıyor. Çok yönlülüğü, çeşitli savaş senaryolarına uyum sağlaması onu zorlu bir düşman haline getiriyor. En son teknolojiye sahip aviyonik sistemlerin entegrasyonu, savaşın sıcağında hassas hedefleme ve hızlı karar verme için hayati önem taşıyan benzersiz durumsal farkındalık ve veri paylaşım yetenekleri sağlar.
Jet'in yadsınamaz varlıklarına ve teknolojik becerisine rağmen tartışmalardan kaçamadı. Türkiye'nin jeopolitik zorlukları ve savunma sanayi ambargoları ve yaptırımlarının etkisi tartışmalara yol açtı. Ancak Türkiye'nin aralıksız yerli teknolojik çözüm arayışı, Kaan'ın da gösterdiği gibi devrim niteliğinde ilerlemelere yol açtı. Jet, Türkiye'nin askeri teknolojiyi de kendine güvenme yolculuğunda önemli bir adımı temsil ederek uluslararası alanda ilgi görmeye devam ediyor. Beşinci nesil Kaan savaş uçağı, yalnızca Türkiye'nin havacılıkta teknolojik mükemmelliğe olan bağlılığının bir kanıtı değil. Çatışma zamanlarında ulusal savunma yeteneklerinin ve tedarik zincirlerinin güvence altına alınmasına yönelik bir değişimi temsil ediyor. Kanalımda savunma teknolojisindeki en son gelişmeleri keşfetmeye devam ederken, Kaan, küresel güvenlik alanında bir inovasyon ışığı ve müthiş bir varlık olarak duruyor ve Türkiye'nin dünya sahnesinde artan nüfuzunu ve askeri gücünü simgeliyor. Desteğiniz bunun gibi daha fazla içerik üretmeme yardımcı oluyor. Yaptığım içeriği beğendiyseniz beğenip sayfamıza abone olun. Gelecek videolardan da haberdar olursunuz. Selam ve duayla Allah'a emanet olun.